Merhaba arkadaşlar, ben Musa Emre. OyunGaming'in bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün mod tanıtım bölüm 5'i göstereceğim. Yani çekiyorum şu an. Evet, bugünkü modumuzun ismi ReisMinimap ve ya da diğer ismiyle yani Zen Minimap ya da farklı farklı da olabiliyor ara sıra. Evet, şu an Reis Minimap'teyim. Evet, ReisMinimap Enabled, Disabled. Enabled de olursa görünüyor. Disabled yaparsanız görünmez. Enabled. Render Surface demiş. Yani görüntüsü değiştiriyor diye biliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi görüntü değiştiriyor. Surface de böyle düz. Biome de böyle. Java de böyle. Ben Surface kullanıyorum. Dead Point. Bu nedir? Disabled de şu an. Ama Enabled yaparsanız şimdi ben diyelim burada öldüm. Şurada tam şu kuyu kazdığım yerde, yani şu alanda, bir dakika, şu alan çizelim. Tam şurada öldüm. Bu alanda. Öldüğüm yerde Dead Point diye bir yer işaretler. Yani şurada çubuk gösterir. Ve yani nerede ölürseniz her zaman gösterir. Yani bir eşya kaybettiğiniz zaman gidip alırsınız. Hatta göstereyim, hatta örnek olarak şöyle en yukarı çıktık. Şöyle ben hemen game modu hemen ilk önce güneş yapalım mı? Olmadı. Bir daha. Bu ne ya?
O imamın kızı da şey gidiyor biliyor musun? Açık gidiyor.
Aa, bir dakika, şimdi ben bunu alırsam buradan düşecektir ve öldük.
Aha, 12. Evet.
Yeniden doğ.
Anne onun boyu da o da çok
Ya, gördüğünüz gibi herhangi bir yerde doğduk ve creative alalım. Burada nereye böyle? Ha. Gördüğünüz gibi Dead Point yazan bir yer var ve çarpı var üzerinde ve eşyalarımı duruyor gördüğünüz gibi. Hani gösteriyor nerede öldüğümü. Evet, Dead Point'in ne olduğunu görmüş olduk. Peki ben Dead Point istemiyorum. Hani şuradaki ayarı, tabi main ayarını nasıl gireceğinizi göstermedim. M tuşuyla. Şu enabled hemen disabled yaparsanız, aa, gitmedi. Şimdi Waypoint'e tıklayın, Dead Point'i şunu delete, remove,
Gözlüklü
şunu sil, remove.
pamuk ve abla.
Aa, dur.
Abla orada okuyordu. O da şey geliyor.
Şimdi remove tıklayın, şunu çarpıyorum, remove çıktı gitti. Evet, istediğiniz yerlerden silebilirsiniz. Kendisi otomatikman yer işaretliyor. Benimki dursun. Enable yapayım. Upload check. Bu neydi ya? Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Şu output ha, bu şey yeni sürüm çıkınca yüklüyordu galiba. Neyse, minimap options'a tıklayın şuradan çubuğa. Evet. Şimdi dediğim gibi bir ReisMinimap'de Zam Minimap demiştim. ReisMinimap üzerine tıklarsanız Zam Minimap'a dönüşür.
Sıcak.
Böyle ReisMinimap böyle, Zam böyle.
Pilav yok.
Peki.
Pilav yok bak, yok yok.
Ben bu üsttekini tanıtmadım. Map Shape. Bu square'de yani kare. Buna tıklarsanız yuvarlak olur. Bir daha tıklarsanız geri dönür. Bana göre şöyle süper güzel oluyor. Ama hani normal döndürelim biz. Şimdi o bar bu hani nerede olduğunu belirliyorsunuz böyle tıklaya tıklaya. Bence burası iyi. Maxwell Auto. Bu boyutuydu galiba. Evet.
Burası kim yapmış?
En büyüğü auto.
Sök burayı. Niye söktün burayı?
Max Opacity yani yaklaştırma seviyesiydi galiba. Ha, görünürlük yani saydamlık. Böyle saydam da olabiliyor. Evet. Large map scale.
Pilav pilav bak.
Ha, bunu bilmiyorum. Yani görsem hatırlarım.
Buluşuyorlarmış. Hepsi gelmişler.
Bunlar da bu da bir şey yaramıyor herhalde. Large map. Bu da bir şey yaramıyor.
Ne oldu?
Bu saatte mi haber verirler?
Filter enable. İnşallah bulam ne işe yarıyor bunlar?
Pazara.
Ha tamam. Şu arkadaşlar şimdi disabled. Buna tıklarsanız koordinatın bir tanesi gösterir. Buna bir daha tıklarsanız hani şöyle ayrıntılı bir şekilde gösterir. Tip 2. Böyle ayrıntılı bir şekilde kalsın hani yerde olduğunuzu, yer yüzeyinde 150 yerden 250 kat yüksekteyiz yani 250 kat blok üstteyiz. Şimdi sonra so many key.
Kaç lira var? Tamam yeter.
Şu menü MK M yazıyor. Onu kaldırıp yapabiliyorsunuz. Hani unutursunuz diye burada kalsın bence.
Aşağı şöyle cana gel bak.
Ben unutmam da ne zaman kullandığım için ama siz unutabilirsiniz. Font scale auto. Evet, bu şunların boyutu. Sonra default zoom. Buna tıklarsanız şu an şu yaklaştırmayı yaklaştırır. Kısa yolda Z tuşudur ya da X tuşudur. Hangisi artık size. Ha, diyecektim. Bu niye böyle oldu? Neyse kalsın o zaman.
Ay dört açalım mı?
Allah Allah ya. Bunlar niye böyle oldu? Normalde
Şimdi git Allah'ına gitmeyeceğim. Cevap zarar. Boşaman ki şimdi sana geçme vereyim.
neyse. Şimdi gelelim haritayı yakınlaştırmaya. Şu gördüğünüz gibi hani yukarıdaki haritaya bakarsanız hani şu yaklaştırdım. Bakın gördüğünüz gibi Z'ye bastıkça yaklaşıyor ve uzaklaşıyor.
Adam
Basılmazsın. Sonra en sonunda geri uzaklaşacaktır hani. Ben şöyle iyi.
olur. Ne yapmış araba?
Uzaklaştıktan sonra bir adım gitmek. Yani bir çarpı. Yani doğru aslında orada da değişikti. Bir çarpı yazıyordu ama hani nedense ayar değişmedi.
Bak sen şu kaşığa, ben şu kaşığa.
Surface Map Options demiş. Lighting Dynamic Daytime. Yani bunlar şöyle night time yazarsanız gece görünüş olur. Disabled bir şey almaz. Dynamic şey aydınlık işte öyle. Ben dynamic yapacağım, aydınlık. Light in TP. Bu da aydınlatıyor. Ben TP 2 yapayım. Daha aydınlık olsun.
Terörü unute bunun. Aa, tamam. Görüntü değişiyor gördüğünüz gibi. Yani bu nedir? Enabled yazarsanız hani şöyle yanda böyle değişik bir şey olur hani şurada.
Hı. Nerede bu çocuklar?
Bu silerseniz ama bu değil, bir dakika. Silerseniz şöyle gider hani. Yanında ne diyorlar artık ona, ne diyorlar da bilmiyorum. Photoshop'ta vardı. Yani şöyle bir şey oluşuyor. Kabartma diyorlardı galiba. Terrorin date. Bu neydi?
Oradan çıktı, oradan oraya gitsin ha.
Ha, gündüz gece falan. Değişik böyle parlaklık oluyor.
Ha, olur.
Parlaklıkla ilgili. Transpage. Ha, bunu bilmiyorum.
Şeyleri seçeriz. Bana
Bu da parlaklıkla ilgili. Parlak.
5 dakika içinde oradayım.
Sana gelen bir parası 25 lira.
Bir de soft.
Ben babana parası.
Aa, bu ne ya?
Ne yapar?
Ha, şöyle kare kare şeyler.
Neyin mesela? Anne.
Tamam.
Hı.
Back. Şunu da disable.
Neyi istersen?
Şimdi sonra gelelim. Aslında bazılarını bilmiyorum ama deneyerek ben de buluyorum.
Ben seninkini haftaya da alırım olmazsa ya.
Ne?
Haftaya da alırım seninkini.
Kullanmadığım şeyler. Bu da bir işe yaramıyor.
15 15 lira ne kadar para yok zaten.
Marker options. Marker. O. Bunlar ne ya? About minimap. Tamam, bu zaten biliyorsun. Şimdi gelelim. Şu nasıl kapalı. Şimdi ben bazen video izliyorum. Şu tarafı işaretliyorlar. Nasıl? M tuşuna basıyoruz. Waypoint diyoruz. Şuraya ekleyeceksek add diyoruz. Sonra waypoint name.
Sen akşam Ahmet'i gördün mü Ahmet?
Buraya mesela Musa. Bir dakika, hatta şuraya değil. Cancel diyelim. Gidelim ben. Şuradaki bölüm 4'ü çektiğim yer işte.
Ne gördün?
Mesela bölüm 4'ü işaretleyelim neresi olduğunu.
Bakalım
Şu hatta yerde işaretleyelim de. M tuşuna basıyoruz. Waypoints add.
Alabilir miyim anne?
Buraya bölüm mod bölüm 4 dedik.
Para yok, para yok. Bitti para yok.
4.
Sen falan. Ya sen falan ne yaparsın yaparsın?
Koordinatlar bölümünü ellemeyin.
Aç.
Yani koordinatı buna göre yapıyor. Gördüğünüz gibi şuralarda da koordinatları yazıyor bazen.
Aç ağzını.
Evet. Şimdi color. Bu nasıl? Şöyle colorlar var. Hani renk ayarını yapabilirsin zaten.
Gel.
Sonra da değiştirilebiliyor. Hazır renkler var. Tamam, ben mesela şimdilik mor yapayım.
Gel buraya mama değil.
Mor eklendi.
Anne ama tişörtümü giyeyim yoksa şey mi takayım?
Peki. Ben bu renklerden sıkıldım. Onun kendi renkleri yok mu?
Siyah pantolon.
M tuşuna basın. Waypoint gelin. Şu renk yeri var. Buna tıkladık sürece renginiz değiştirir. Ben mavi yapayım mesela.
Şey iş gibi baksana açtım.
Tabi varsa. Var ama ben açık mavi yapmak istiyorum. Ha, geçti açık mavi. Yine geçtirdim.
Ne giyeyim?
Ya da naçiçe tişörtümü tek miydi? Onu da giyeyim istedim. Şey vardı.
La geçiyor ya. Evet, şimdi gelecek.
Yok şu
Açık mavi, evet. Ben açık mavi istiyorum ve açık mavi oldu. Ve tam durduğunuz yere işaretliyor böyle.
pantolonu giyeyim.
Nereye? Öyle. Şimdi ben bunu sileceğim.
Naçiçe tişörtümü giymedim aşkım.
Nasıl sileceğim?
Ne?
Arkadaşlar burada istediğiniz kadar yer ekleyin ama mesela ben burada işaretledim.
Giydim.
Ne giydim anne?
Başka bir haritaya geçersem orada da işaretlenir.
Benim şey açtım tişörtümü giysene.
Ben M baktım. Bastım. Waypoint dedim.
Giyesine
Silmek istiyorum. Remove'ye tıklıyorsunuz. Hani bunun üzerine basmanıza gerek yok.
Şöyle var da.
Remove'ye tıklıyorsunuz. Sonra cap yazanlar kalacak. Tıklarsanız üzerine çarpı yazanlar silinecek.
Ayşe
Hayır.
Remove dedikten sonra çarpılar gidiyor.
Bu ne işe yarıyordu? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, modumuz bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.